Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Territorial E oynuyoruz. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlarınızdan da abone olmayı unutmayın. O zaman hızlıca videomuza geçelim. Single player. Ben hatta single player olmuş, multiplayer. Kardeşim. Hmm. Bütün dünya yok mu ya? Bütün dünya, bütün dünya. Asya map. Bir daha arayalım. Best player falan. E şey nerede? Bütün dünyayı nereden bulacağız? Single player oynamak istemiyorum ben. Single player oynamak istemiyorum ya. Bir tane tamam. Aha bu. Tamam, buldum arkadaşlar, hızlıca videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hızlıca videomuza geçelim. Evet. Orada birisi oldu. Ben de orada. Ben de oradayım, evet. Ya hayır derim. Ya. Çakala bak. Hazırdayız. Hay ananı. Buraya kim kırdı? Bir başla başla başla. Al buraya. Buraya al. Al. Osmanlı. Osmanlı kılıcını kuşatan onurunu taşır. Lan anam. Dokuz pokus bir vırız bir dokuz. Selam aleyhum. Aleyhum selam. Hayır ya. Çok kötü sıkıştık. Her yerden saldırıya uğruyoruz. Hayır. Hayır. Öldük. Hızlıca bir daha geçelim. Oyunu pek anlayamadım. Multiplayer. Bütün dünya burada var. Evet. Aşağıda kimse yok. Kimse gelmesin. Hay ana.
Ananı yuh. Lan yuh yuh. Ya durun. Neyse. Yavaştan büyüyelim. Hepsini harcamayalım. Az önce hepsini harcadığımız için olduk. Ama büyük bir büyümemiz lazım. Öyle birilerini yemek için. Şu an full yapabilirim. Rahat. Hayır ya. Büyüyün lan. Bana ne? Hı. Gel bakalım. Hı, sen de gel. Hatta dur, sana bayağı bir güç bakalım. Sana da. Hı. Mis mis mis. Hı. Mis. Hı. Mis. Gel bakayım sen. Sen kaçacağına mı inanıyorsun? Oo, büyümüş de bana karşılık veriyor. Oo. Gelip püskürterim ben seni. Osmanlı'nın gücünü göreceksiniz. Saldırmış. Ucuna dursa vallahi gör. Em, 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 Hayır. Hayır. Hayır ama. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Adamın gücü bitmiyor. Kralla savaşıyormuş. Hayır. Arkadaşlık. Arkadaşlık. Ya. Bir de oynarım. Vallahi adam beni sinir etti. Allah Allah ya. Başladığında ben açarım. Evet arkadaşlar, devam edelim hızlıca. Ben Türkiye'de doğacağım. Başladı mı? Başlamış. Hızlıca büyümemiz lazım. Bu sefer çok taktiksel oynayacağım. Şöyle. Hayır, yavaş yavaş büyümemiz lazım. Yoksa adamlar çok hızlı büyüyor. Ve bizi yiyorlar. Osmanlı kılıcının kuşatan onuru taş. Bu ne lan? Osmanlı kılıcının kuşatan onurunu taş. Hadi hızlıca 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 devam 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 devam. Hadi hadi.
Hızlıca büyüyelim. <laughs> Kongo İmparatorluğu da benim Empire. Hızlıca büyüyelim. Gallic Empire'ı da alalım. Francis Empire, Bengal Empire, şey falan işte küçük devletler. Bir de bana karşı koyuyorlar. Devam edelim hızlıca. Afrika'da gerileştiriyorlar. Hızlıca şuradan büyüyelim. Şuradan da. Hadi. Asya'yı aldık, her şeyi aldık. Çok güzel gidiyoruz. Şöyle bir tane daha devlet küçük. Şuraya da alalım. Al. Şimdi Avustralya'da var. Oraya da alıyoruz. Bir o. Ben şuraya biraz bir güç uygulayayım. Hatta ne biraz, bütün gücü uygulayayım. Hoppa, geliyor gemi. Aşağıda da var. Her yerde. Evet. Geliyor. Gelmekte olan geldi. Uçtam. Yani şuraya gemi de yollayamıyoruz. Evet. Şimdi sizde sıra. Devam. Hadi dünyanın hepsini fethettik neredeyse. Hadi şurayı da alalım. Şurada ne olmuştu? Selam aleyküm. Evet. Buraya da aldık. Buraya da aldık. Şu küçük devleti de alalım. Bum, bum. Bütün dünyayı fethetmiş durumdayız. Bir de birisi bize saldırıyor. Az kalıyor. Neyse. Ve oyun bitti. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Görüşürüz.